Arazi üzerinde noktalarımızı çoğaltmaya başlayalım. Biraz uzaklaşalım. Tıklayarak, bolca tıklamayla noktalarımızı oluşturalım. Her bir noktada tamamen yüzeye yapışıyordu hatırlarsanız. Snap aracından face'i seçtiğimiz için. Bolca olabildiğince eşit aralıklı dağıtalım noktaları. Hatta nesnemin rengini değiştirerek koyu bir renk yaparak mesela noktalarım daha görünür, evet, hale getirebilirim. Tekrar Create Point'teyiz. Oluşturmaya devam ediyoruz. Her boşluğu dolduralım. Zaten oluşturacağım, çoğaltacağım ağaç nesnesi de plane olacağı için hani burada 1000 tane olmuş, 10.000 tane olmuş, çok bir şey değiştirmeyecek. Çünkü zaten tek yüzeyden oluştuğu için, daha doğrusu iki üçgen tek bir dörtgenden oluştuğu için plane nesnem, düzlem nesnem render esnasında çoğaltması daha karışık bir ağaç nesnesine göre çok daha kolay ve basit. Evet. En son rakama bakacağız az sonra toplam kaç tane nokta çıkarmışız kopyası diye. Evet, her boşluğu itinayla doldurduk neredeyse. Olabildiğince eşit aralıklı bir şekilde noktalarımızı arazi üzerine dağıtmış olduk. En son 228. noktaymış bu. Yani toplam 228 tane nokta oluşturduk arazi üzerinde. Bolca tıklayarak ve hepsi face snap'inden ötürü araziye uyum sağladı. Snap'i kapayabiliriz şimdilik. Düzlemi seçtik. Tools, Align, Clone and Align aracını seçtik. Kaynak nesnem bir tane var. O zaten seçili durumda. Buradan pick list ile pointleri de alıyoruz. Tabii ilk point almaya gerek yok. Bir dakika, hemen onun da ismini değiştirerek kazaya sebebiyet vermeyelim. Bu ismin, point'in ismini ekstradan bir hedef yazalım ki ne olup ne bittiğini görelim. Yine nesnem seçili. Pick list dedik. Bu nokta hariç diğer tüm noktaları listeden tıklayıp aşağı doğru çekerek aldık ki bu point malum kameranın hedefi olacak. Daha doğrusu ağaçların baktığı hedef olacak. İşlemi onayladım. Nesnemi aldım. Henüz bir hareket yok. Link to destination veya burada başka bir komutu tıkladığımda hepsini çoğaltarak çoğaldığını görüyorum. Ve hepsi otomatik olarak kameraya bakmakta. Tercihen instance yapıyorum. Herhangi bir değişiklikle diğerleri de etkilensin diye. Onun dışındaki bir ayarı değiştirmeye şimdilik lüzum yok. Apply ile işlemi onayladım. Çarpı ile kapadık. Dilersek ana ağacı da silebiliriz. Çünkü bunların hepsi instance olduğu için hepsi otomatik olarak Birbirinin ikizi zaten. Şimdi tabii hepsi noktaya bakıyor. Kameraya bakmıyor. Kamera nerede? Kamerayı da oluşturacağız biraz sonra. Gördüğünüz gibi hepsi, tüm plane'lerim tam istediğim gibi tek bir noktaya bakıyor ki bu noktada az sonra kameranın hedefi olacak. Kameranın kendisi olacak. Create kamera bölümünden bir tane target kamera oluşturalım. Boşta oluşturalım kameramızı. Tıklama ve sürüklemeyle oluşturduk. Önce kameranın hedefini, konumunu, sonra hedefin konumunu belirledik. Hedefi seçelim. Hedefli bir kamera oluşturduk çünkü. Align komutu ile araziye ortalayalım. Center, center diyelim. X ve Y ve Z'de üçünü beraber ortalayalım. Hemen ardından pointimizi seçelim. Yine align komutuyla kameraya hizalayalım. Pivotunu tam merkezinde olsun. Artık plane'lerim kameraya bakıyor ki şu mavi oklar da bunu gösteriyor. Ama tabi point kameraya bağlı olmadığı için henüz kamerayı takip etmiyorlar. Nokta nesnemi seçtim. Linke bastım. Select by name ile kamerayı seçtiğimde noktamı da kameraya bağlamış oldum. Böylece kamerayı hareket ettirdiğimde artık plane'lerin gördüğünüz gibi mavi ok çizgileri değişmekte. Artık point nesnemi gizleyebilirim çünkü ona görünür olmasına çok bir lüzum kalmadı. Şöyle teyit ettiğimizde gerçekten tüm nesneler kameraya bakıyor. Şimdi bunların son aşamada malzemesini de atayarak sahnemizi finalize edelim.